YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok beğenerek yaptığım patlıcan kızartması yapalım. Patlıcanlarımızı soyarak başlayalım. Patlıcanlarımı güzelce soydum. Gördüğünüz gibi böyle patlıcanımı ikiye böldüm. Çeviriyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. Bu şekilde ince uzun dilimler şeklinde böldüm. Patlıcanların sapını koparmayalım. Bu şekilde kızartması daha çok kolay oluyor. Patlıcanımı tekrar bölüyorum. Bu şekilde kestiğim patlıcanlarımı güzelce yıkıyorum. Yıkadığım patlıcanları havlu kağıtla güzelce kurulayalım. 2 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı nişasta ilave edip yumurtaları güzelce çırpalım. Çırptığımız yumurta ve nişastayı geniş bir tabağımıza alalım. Kestiğimiz patlıcanlarımızı güzelce yumurtaya batıralım. Şöyle gördüğünüz gibi bir fırça yardımıyla yumurtayı her tarafına yedirelim. Güzelce yumurtaya batırdıktan sonra yumurtadan çıkarıp galeta ununa batıralım. Şöyle elimizle galeta ununu her tarafına yedirelim. Daha sonra kızgın yağda kızartalım. Bu şekilde hem görüntüsü çok güzel hem kızartması kolay oluyor. Ben çok beğenerek yapıyorum.
Kızartma sevenler için harika bir tarif. Kızartmış olduğum patlıcanlarımı servis tabağıma aldım. Üzerine önce yoğurt sosu yapalım. 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı tuz, 1 diş sarımsak rendeledim. Güzelce karıştıralım. Daha sonra salça sosu hazırladım. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı salça sosu hazırladım. Güzelce kızarttım sosumu da. Şimdi kızartmış olduğum patlıcan üzerine yoğurt sosunu döküyorum önce. Daha sonra salçalı sosumu da döküyorum kenarlarına. Hem görüntüsü hem tadı harika görünüyor. Üzerine bir tutam maydanoz ilave ediyorum. Siz dilerseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Çok güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Misafirlerinize sunabileceğiniz çok güzel bir tarif. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.